Merhaba arkadaşlar. OğuzOyun'da yeni bölüme hoş geldiniz. Allah, ses çok fazla. Half-Life'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Uuu, bu köpekler, bunlar çok kötü. Bu köpekler çok kötü köpekler. Bu köpekler çok cani köpekler. Bu köpekler çok cani köpekler. O kadar caniler ki. O ne alakaysa yani. Uy, uy. Ana burada bir tane. Kaç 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 kaç. Silah kullanmak istemiyorum bu salaklarda. Çünkü bir dahaki ilerlerde silah zorlukları çekeceğiz gibime geliyor. Öl lan, öl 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 sülük. Neyse öldü. Bak. Devam edelim. Şuradan gir. Hoppa. Yo'ya gelirsin sen. Yo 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 öl. Devam ediyoruz. Arkadaşlar oha o ne? Biraz önce baktım biraz önceki videoya ve maalesef ki sesim çok kısık çıkmış. Bu çok kötü bir şey. Maalesef ki bu yüzden ama yükleyeceğim YouTube'a. Yani nasıl desem, biraz önceki video çok fiyaskoydu. Çok ezik bir videoydu. 6 dakikaydı zaten ama yükleyeceğim yani, ne olur ne olmaz. Ses kısık olsun veya olmasın. Bu videoda da olabilir. Yani şu an zaten laptopta kullandığım için kendi şeyinden kullanıyorum, mikrofonundan. O yüzden maalesef ki bu şekilde oynayacağım. Yani sesim birazcık kısık gelebilir. Buna hiç üzülmeyin. Ben bunu birkaç video sonra bulacağım. Yani çünkü şu anda evimiz 2 katlı. Ta ikinci kata kadar çıkacağım da kendi odamdan mikrofonu alacağım da düzeneye kuracağım da ekranı ayarlayacağım da klavyeyi alacağım da o çok zor iş. O yüzden oha, öl. Şunları toplayalım. Devam edelim. Her zamanki gibi devam devam devam. Mal ya, kaçıyor. Kaçak. Kaçak kaçak. Kaçak. Ne yapıyorsun lan sen? Lavuk bir dakika. Evet. Saatimin zil çalıyor. Her zaman. Bıktım artık bu saatten. Bu saatten bıktım adamım. Adamım ben bu saatten bıktım. Her 5 dakikada bir okulda falan ötüp duruyor. Nefret ediyorum. Çok sinir oluyorum. İkide bir de derse kalkamıyoruz falan. Kan davamız var lan bizim sizinle. Gelin la buraya. Gel la buraya. Oha. Ölüyordum la. Yok ölmüyordum da yani vuruyordu bana. Ama vurmadı.
Motherfucker gentleman. Burayı açmayacağım. Asla. Kaç? Uuu, 186 mermim olmuş. Süper süper süper. Nanometrik süper. Oha. Resmen içine daldık ya. Hayvan gibi daldık ya. Daldık ya. Orada bir düzenek var arkadaşlar. Ya ondan sonra her yer hayvan doluyor. Ben onu yapmak istemiyorum. İstemiyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Oha, 15 canım kaldı. Tuvaletimizi yaptık. Daha doğrusu sıçtık. Şunu uçalım. Heh, can topluyoruz buradan. Canımızı toplayalım. Devam edelim Half-Life'e. Mal ya düştü. Neyse. Şimdi şöyle. Oha, o ne? Hayvan. Camış kırdın. Döktün. Döktün camışın gel. Buradan oraya atlar mıyım? Atlarım. Ya adam ol. Huhu, süper atladım. Şu öküzü bir öldüreyim de ilk başta. Tamam, gerileri kolay. İşte öl. İşte öl. İşte öl. İşte öl. Bunlar ne diye sorarsanız onlar kendine doğru çeken şeyler. Şuraya doğru zıplayacağım. Oldu. Oldu da bitti. Gul oldu. Canımı toplayayım ve burada bir partı bitireyim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi oyunlar.